Yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. E noktası bizim için bir kritik bir noktadır. Muhteşem üçlüyü çağrıştırıyor. Ve ardından B ve E noktalarını birleştirdiğimiz zaman B E uzunluğu A E ve E C uzunluklarına eşit olmak zorunda. Ardından B E ve C üçgene baktığımızda ise bütün kenarlar eşit olduğu için burada bir eşkenar üçgen var. Eşkenar üçgeninde bütün açıları altmışar derece. Ve daha sonra B D C üçgeninde ise ikizkenar dik üçgen var. İkizkenar dik üçgenin de taban açıları kırk beşer derece. Ve son olarak da D B E üçgene baktığımız zaman tepe açısı otuz derece olan bir ikizkenardan ve x'in değeri de buradan otuz derece olarak çıkar. Yukarıdaki verilere göre x açısı kaç derecedir diye sormuş. Önce ikizkenar dik üçgene baktığımız zaman ikizkenar dik üçgenin taban açıları kırk beşer derecedir. Ardından A D uzunluğu A B uzunluğu eşit, yani tepe açısı otuz derece olan bir ikizkenarın taban açıları da yetmiş beşer derecedir. Ve son olarak yukarıdaki ifadeye baktığımız zaman A C uzunluğunun A D uzunluğu eşit olduğunu fark ettik. Dolayısıyla tepe açısı yüz yirmi derece olan bir ikizkenar elde ettik. Ve tepe açısı yüz yirmi derece olan bir ikizkenarın taban açıları otuzar derecedir. Ve daha sonra şu ortada oluşan üçgenin açıları toplamı yüz seksen dereceden ve x'in değeri buradan altmış derece olarak çıkar.